Ergoterapi biraz böyle değişik bir isim ya. <chuckles> Ne demek? <chuckles> Nerelerde çalışır ve ne iş yaparlar?
Çok çok eskilerden. Yunanca iş demek ergo aslında.
Hı.
Oradan geliyor iş terapisi. Aslında ergo ne değille başlayalım. Ergo sadece bir boş zaman aktivitesi değil.
Hı.
Yani bir işte çiçek boyama verelim kişinin eline. Ya da bir ben yetiştim siz bilmiyorsunuz makreme ipi verelim de işte bir saksılık yapsın değil. Ergoterapi çok geniş bir yelpaze.
Hı.
Biz insanoğlu olarak ne isteriz? Bağımsız yaşamak isteriz.
Hı hı.
Bağımsız dişimizi fırçalayalım, bağımsız tuvalete gidelim, bağımsız uyuyalım, bağımsız kalkalım, takdir görelim, işe yarayalım ve bunu hissedelim.
Hı hı.
Birileri bunun feedback'ini bize versin. Bunları da bağımsız halde yapabiliyor olmak için işte ergoterapi bunlara yardım eden kişi. Yani bizi bağımsız hale getiren, bizi işe yarar hale getiren ve bunu en maksimumda yapmaya çalışan kişiye ergoterapist deniyor.
Hımm.
O yüzden çok geniş bir kavram.
Peki her yaş grubu için mi?
Her yaş grubu için.
Hımm.
Bir çocuk, bir yetişkin, bir yaşlı, bir adolesan, kim olursa olsun hepsinin farklı farklı alanları, farklı farklı görevleri var. E, mantık çerçevesinde, yani işe yarar aktivite, e, mantıklı aktivite. Mesela bir çocuk için farklı bir şey bu. Çocuk için oyun, evet, anlamlı bir aktivitedir.
Hı hı.
Bir yaşlı için de e, mutfağa gidip suyunu alabilmesi anlamlı bir aktivitedir.
Hımm.
Bir yetişkin için de işine bağımsız bir şekilde gidiyor olmak anlamlı bir aktivitedir. Tüm yaşları kapsıyor ama hepsinin anlamlı aktivitesi farklı farklı sınıflandırılabilir. Ama ortak, tek ortak hedef bağımsızlaştırmak ve işe yarar hale getirmek, kişiyi de iyi hissettiriyor olmak aslında bununla birlikte.
Hımm. Yani so ama sorun yaşayan insanlarla çalışıyorsunuz.
Tabii ki mutlaka.
Değil mi? Yani Hı hı.
Şöyle ki aslında hangimizin sorunu yok ki?
<laughs> O evet, kesin hepimizin.
Yani fiziksel ya da psikolojik ya da sosyal.
Hı.
Ergoterapi biyo, psikososyal bir bütün. Kişiyi sosyal hayatta da sağlıklı hale getirecek, fiziksel hayatta da sağlıklı hale getirecek, iş hayatında da sağlıklı hale getirecek.
Hı hı.
Dolayısıyla kişi tüm bunlarda sağlıklı hale geldiğinde psikolojik olarak da sağlıklı bir insan olacak. Çok geniş yelpaze dediğim gibi mülteciler mesela. Şu an ülkemizde mülteciler var.
Evet, çok sayıda.
Ee, ne yapacağını bilmeyenler var. Kendini atıl hissedenler var. Meslek sahibi olup atıl durumda olanlar var. Bunların da bir ergoterapiste bir e, yol göstermeye ihtiyacı var belki. Doğuştan bir engele sahip olan bir kişi. Evet, belki bir fiziksel engeli var ama haricinde çok ekstra yetenekleri var. Bunları ortaya çıkarmak, bunları e, yol gösterici ol, yani kişi merkezli olarak kişiyi değerlendirmek.
Hı hı.
Neye ihtiyacı var?
Ne yapabiliriz? O yüzden belediyeler, sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, büyük çapta belki bakanlıklarla da ilişkiler kurularak hem toplumsal düzeyde hem de kişi merkezli değerlendirmeler ve uygulamalar yapan kişiler aslında ergoterapistler.
Hmm. Lisans eğitimi?
Lisans eğitimi, sayısal alanla öğrenci alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin bir bölümüyüz. Ee,
Peki bu bunun ön lisansı da var. Yani bunun değil tabii, hani bu lisans eğitimi. Bunun ön lisans eğitimi de iş uğraş terapisi adı altında.
iş
Ee, çok az sayıda üniversitede var. O ön lisans eğitimini çok konuşmayacağız bugün. Lisans eğitimini konuşacağız ama e, mesela eminim ki çoğu arkadaşım ergoterapiyi böyle fizik tedavi gibi bir alan zannediyordu hocam, ben size söyleyeyim. Yani kemikle uğraşan falan gibi. Çünkü bize gelen sorularda ergoterapiyi bilmedikleri. Sizin anlattığınız ise bambaşka bir şey. Yani o da insan olan ve insanı hayattaki tüm sorunları, hani tüm yaş grubu bir kere çok geniş bir kitle, hepsinin sorun çözücüsü gibi bir durum var. Hani çalışma alanı çok geniş o zaman.
Oldukça.